Var mı adam?
Ananı avradını. Ne yapan be manyak?
Oğlum bildiğin hileye direkt getirmişler oğlum buraya.
<laughs> Merhabalar. Ne yapıyorsun lan? Manyak. <laughs> Lan! Adam herkes raporluyor şu an var ya, herkes.
Oy, oha!
Çok iyi be. Ay! Ay! Vallahi bağımlısı oldum ben. Ne yapsam acaba artık P U B G'yi böyle mi oynasam?
Bunlar ortaya.
Bunlar bot.
Ay! O yine öyle kullanılmaz kardeşim. Şunun gelişini görelim. Mekanın sahibi geldi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni bir manyakla Psycholik hile mi değil mi videosuyla sizlerin karşısındayım ama bu sefer gerçekten kendimizin yani bu nasıl bir duyguymuş diye diyebileceğimiz bir olay yapacak. Hızlı koşma, zıplama, uçma, sıçma, kusma, her bir boktan şey var bu işin içinde. Bildiğiniz üzere Sanhok'taki Kong'un kristallerini toplayarak yapılan bir olay bu. O yüzden üç dört tane oyun oynayıp oyundaki vuruşlarımızı vuruşlarımızı o anları sizlere göstermeye çalışacak. Şimdiden o yüzden bayağı uğraşılacak bu videoya. Beğeneceklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın. Let's go.
Oha helikopter ne? Ne alaka helikopter?
Yo.
Helikopteri yiyor işte.
Kristalini alırsak çok iyi olur abi. Biz zaten
Evet evet, arkasındaki kristalleri toplamamız lazım. Ama önce buraya alalım, buradan oynarız ileriye.
Geliyor.
Ben,
Gelen var. Öldü bu.
Vallahi yerimiz oldu.
Yiğit burada.
Öldüm öldüm. Öldüm abi.
Nerede?
Adam ya, adam ya.
Arkamdan arkamdan.
ben derim
Silah vermiş. Sanhok'ta nasıl silah yok ya?
Burası burası fena fena.
Naruto kit var mı?
Fena buranın fight'ı. Burada burada.
Son baydım.
Çok güzel. Çok tertemiz oynadık bu arada ya. Daha adam var.
Neredesin?
Bak şu arka tarafta da var bak. Kong tarafında da adamlar var.
Botmuş. Gel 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 gel. Bu Kong'un arkası. Aha. Kes şunu. Oğlum insan gibi vur be. Şu Kong burayı yıkacak.
Ben bir bak.
Oraya da gitmemiz lazım. Bu burayı yıkacak şimdi. Bunun arkasındaki lootları alacağız abi. Başka bir olay, ondan sonra hile modu anasını satayım.
Hepimiz mi uçacağız?
Bayağı.
Hepimiz mi uçacağız?
Evet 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 bayağı beğeneceğim. Hepimiz derken kristalleri alan, yiyen.
Aa, bak.
Aa bomba. Aradım.
Var mı adam?
Ananı avradını.
Adam
Var mı adam? Bunlar anlıyor adam.
Ne yapan be manyak? Aa, beni de kırdı ha. Yavaş. Titretti lan. Vallahi bak. Aa, atıyor, savuşturuyor.
tabii.
Atmadı mı?
Bir bakayım.
Oğlum at, atmadı, ben takip ediyorum bunu.
Yok yok.
Bunun bacakları sanki olur ki.
Atmıyor direkt beni.
Ayağını patlarsa bak ölürsün.
Kanka
Mal mıyız ya? Vallahi mal.
Korkuyum.
Lafın.
Oğlum bir anda döndü. Oğlum korktum. O öyle bir şey yok.
Bir, bir tane mi atıyor?
<laughs>
Üç tane atıyor Sasuke. Bir tane al. Oğlum bir tane al.
Hayır üç tane değil. Üç tane değil.
Bir sürü attı. Bir.
Oha bir sürü. Şöyle üç tane, ben de bir tane basayım.
Ben de bir tane at Sasuke ya.
Sasuke bak bak iyi izle. İyi izle, iyi izle, iyi izle.
Vallahi kalmadı. Bir tane kaldı.
İzliyorum.
<laughs>
Oo çok iyi. Oğlum bildiğin hi hileyi direkt getirmişler oğlum buraya. Ne kadar sürüyor?
Ananı.
Oyun sonuna kadar mı?
Ya bayağı bir sürüyor ya.
Beş dakika. Beş dakika.
Bir tanesi beş dakika.
beş dakika mı?
Oy Allah'ım çok iyi be.
Ediyor mu yoksa full yükseği mi?
Barış abi gel dalalım adamlara.
Neredeler?
Bu tarafta bu tarafta.
Yürü yürü yürü. <laughs> Çok iyi.
Uy, Barış abi bana baksana.
Oha be. Tam var ya. Kong kong. Bir de yere düşünce canın
<laughs>
Aa canını düştü gitmiyor.
azalmıyor. Evet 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 evet.
Oha!
Bu gene atacak kristal bu arada. Bak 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 bak.
Abi.
Şu mekanikle oynayacağım bak. Ananı. Ananı.
Bir şey diyeceğim, sana tek atamayıp nasıl buggy'e tek attı lan?
Ne yapıyorsun lan? Manyak. Beni alıyor zannettim. Aha.
Aa savaş var.
Fight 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 fight. Gittim oraya. <laughs>
Oğlum bu ne?
Gelecek lan.
Çok iyi. Adam anlamadı ki. Ses bile kasamıyorsun. Ben önce arkaya oynayacağım.
Aa canı bir canı bir arkanın abi. Vallahi bir headshot iki body yedi ya.
Ne?
Oğlum vallahi çok iyi.
Lan.
Sana smoke atıyorum. Bak o kadar öyle bir smoke attım
Ha buradan.
Oha.
ki ebesinin nikahına.
Oha! Oraya gider mi abi?
Ebesi <laughs> gider
Gider mi o kadar?
Oha buraya geldi.
gider.
Oha.
<laughs>
Şaka yap.
O da görünmez olmuş. Geleyim.
Şurada. Kardeşim be. Yapacak bir şey yok. Çok iyi. Oğlum vallahi çok zevkli, billahi çok zevkli. Bak bütün gün oynarım.
Allah çarpsın ben de abi.
Aa burada.
Aa!
Oha! O da uçuyor, o da uçuyor.
Kardeşim bir, ya bizim gibi oynaman lazım. Aha iki tane gücü var bunun. Aldım onları.
Abi bende yok, ben alayım ben. Bir tane ben alayım. Aldım.
Bende üç tane varmış lan zaten, tamam. Gene atacak ki bunu takip edelim, gene açalım.
Abi bir sürü sınırsız vallahi.
Oğlum demek ki hileler böyle zevk alıyormuş.
Ne atıyor?
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yemin ederim vallahi.
Hep bir anlamak isterdim. Ver gel buradan, gel buradan gel. Motoru hızlı sürüyor mu?
Aa bitirmiş.
Yok öyle bir şey yok.
Önümde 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 önümde.
Oyuncu mu?
Lan! <laughs> Tamam bu gitti. Nerede?
Burada burada bilerek vurmuyor.
Yok oğlum, ne olacak oğlum?
Adam var burada, yanında adam var.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Adam herkes raporluyor şu an var ya, herkes. Ama biliyorlardır ya, o kadar salak değiller, bu modu biliyorlardır. Buraya atıyor, buraya helikopter atacak.
Helikopter açacak, helikopter.
Nasıl?
Havadayken doşlayabiliyor muyum ona bakacağım. Havadayken doşlanıyor.
Aa attı attı atıyor.
Biz Barış abi.
Alın siz, ben burada bir takım çeviriyorum. Adam diyor ne oluyor lan?
Nerede?
Alana gelmeniz lazım abi.
Ha burada. Uy!
Acaba Kar doksan sekiz denesem mi ya valla? Efsane olur vallahi denersem bir tane, dur. Aa şuradalar, şuradalar.
Fena gelsin abi. Nerede?
Ay! Hadi be.
İnsan gibi oynamıyorlar ki şuna baksana diyor.
Bir head yeseydi var ya çok güzel olacaktı ilk zıpladığımda. Efsane bir şey lan bu. Vallahi bağımlısı oldum ben. Ne yapsam acaba artık P U B G'yi böyle mi oynasam?
Bak şunun üstüne bir çıkalım abi. Sonra bir zıplayalım, ne olacak ki abi, bekle. Bir, iki, üç, koş. Uy, oha!
Adamlar niye hile kullandığı çok belli değil mi abi?
Aa canı bir iki tane karışmıyor.
Ay!
Ay!
<laughs>
Abi onu
Barış abi tutsana, çok hızlı gideceğim. Son bir abi.
Çok iyiydi.
Yok son iki.
Çok iyiydi.
<laughs> Bayağı iyi.
<laughs> Bütün gün giysi ve biraz merak ediyorum şunu kullansın da. Bomba attı galiba bize.
<laughs>
Son bir kaldı değil mi?
Aynen abi.
O da önümüzdeki. Babak. Lan.
Yok artık. Ay.
Ya vuramadım, vuramadım.
Sasuke bir saatten dört ya.
<laughs>
Vallahi Sasuke ya. Bir saatte
Konuşma.
Çok iyi, çok iyi.
dört ya.
<laughs>
Konuşma.
Ay ay.
Çok. Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Fena fena sarar bu sarar. on beş, on üç, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz dört. Go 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 go. Next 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 next. Oğlum ben de diyordum niye millet bootcamp atlamayıp buraya gidiyor. Demek ki bu kristal bokundan dolayıymış. Tatbokluğun fight'ını almamız lazım şu an. Ya da bir yerin fight'ını.
Oha.
Bir yerde ev bulup fight almamız lazım.
Bak.
Şurası iyi.
Hangarı alıyorum, hangarı.
Al hangarı. Onlar da hangara gelecek. Herkes geliyor.
Açtım, diğer hangara gittim.
Oha. Biri keşke karşı hangara alsaydı.
Oha, diğer hangara yetişiyor.
Go abi, silahlar loot'ta. Oğlum. Gördüm.
Şu an yanımda girmeniz lazım.
Baydım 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 onu. Kardeşim al senin bunun silahını. Kardeşim bu kristalleri bizim.
Düş
Kimseye vermiyoruz.
Düştü mü ki?
Yeis'e, Yeis'in yan Yeis'in yanına oynuyorum.
Bilmiyorum atması lazım.
on sekiz mermim var. Fazla mermim kalmadı. Önümde, önümde. Baydım bunu da.
Ben şu an atması lazım.
Lan! Ay kötürüm. Kim bu?
Canı bir, canı bir, canı bir.
Tamam o da gitti.
Tamam.
Atacak galiba bir kristalleri.
Tamam tamam tamam, yakına gidin. Adam var tepede.
Yere bakıyor. İnşallah görmez ya.
Eee direkt kapıyı açmanız lazım bu arada.
Kit var mı Sasuke?
Vurdum ama ölmedi, vurdum ama ölmedi. Canı az, canı az. Ben tepeye oynamak zorundayım. Kristal az.
Kapıyı aç gireceğim.
Aldı kristali. Yes!
Hayır.
Baydım, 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 baydım. Hızlı koşanı baydım.
Ona gel, ona gel, ona.
Nerede vurdu seni?
İlk saat bana gel.
Öleyim oğlum ben. Bayılırım.
Araç oynadı bana, beni bitirecek.
Yavaş gel.
Nerede vurdu seni?
Bana gelin bana.
Nerede Sasuke?
Artık.
Kimse yok.
Baydım bir daha. Baydım bir daha adamını.
Tek son
Oynayamam.
Baydım.
bir var.
Oynayamam hileyi ama. Hileyi öyle ya da böyle vuruyorum da. Bunlar ikisi birden canlanacak. Kit basacak, üzerime oynayacak değil mi? Önümdeki kayadalar.
Sasuke var mı şey?
Abi onlar üç kişi bu arada.
Evet evet. Üçünde de hile var.
Bir tane baydım.
Baydın mı? Baydın mı?
Baydım bir tane. Bir tane baydım.
Sağlı sollu oyna.
Bir tane daha baydım.
Hadi oğlum.
Hepsini aldım.
Çok iyiyiz be. Verin lan kristalleri. Ver. Oy beş kristal.
Bana bana.
Bir kristal de buraya bıraktım.
Sen ne oluyor?
Ve peşine gidiyorum. Kristal bırakamam kimseye. Abi attı kristalleri. Hayır ya. Paradise'ın lootu çok sağlamdı değil mi şu an?
Canı bir, canı bir, canı bir.
Geliyoruz size, geliyoruz size. Bayağı kristalimiz var şu an. Ay içeride adam.
Aha gördüm.
Oğlum koş koş bitmiyor ya.
E. Tamam. Al abi loot'u. A V M mi?
Onun arkasından gel.
Aha bak
Adam var.
Uy.
işte.
Öldü.
Aha bak işte şimdi ortalık karışır kardeşim. Oğlum Sasuke çok yavaşsın.
Naruto bana bırak. Aa, arkadan araç geliyor. Araç geliyor arkadan.
Nereden araç giriyor? Ya ne yapıyor bu?
Aa, altmış altmış.
Ay Allah'ım.
Aldım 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 aldım. Oy bir sürü attı oğlum buralara.
Ya ne yaptır ben de anlamadım bunun ya.
Oha on tane var. Abi bir şey diyeceğim. beş tane arka arkaya basarsam beş çarpı üç mü yapıyor?
Ha. Hiçbir şey diye olmuyor.
Olmuyor mu?
Çok daha hızlı gidiyorsun İsa abi.
Hiçbir şey olmuyor. Lan yok yok.
Hepsini var.
Abi belki
Adamlar nerede acaba onu merak ediyorum şu an. Camp Bravo'ya mı gitmişlerdir? Bu anda yok bu arada adam.
Aa, vardır ya buralarda, buluruz şimdi.
Oy.
Oy.
Nice.
şuraya çıkacaktım ya.
Hadi be oğlum. Neredesiniz be?
Five minutes later.
Neredeler?
Burada.
Şurada şurada kayalar, kayalarda.
Bu gitti.
Oha! Ha burada abi işte.
Abi,
Ben dolaşıyorum abi yanında, sen vurursun.
Aha abi Naruto'ya senin ya benim.
bir şey diyeyim mi?
<laughs> Benim.
Biri zıplarken bana çarptı ha.
Sana çarpıyor, düş düşüyorsun öyle.
Ben...
Dengeni bozuyor. Naruto maalesef benim.
Oo. Bir hissettim bir an.
Oğlum benim anlamadığım şey, adamları ben ilk başta nasıl vurdum ya? Ona çok şaşırdım.
Geçiyorsun.
Sen nereye vurdun lan sen ona?
Sen bir yeri vuruyorsun.
Aa, buz maviler çıkıyor. Bu da mı yeni geldi oğlum?
Bu ne lan?
Lan buz yar, buz yar mal.
Vaa! Bitti. E, Naruto koşsana.
Naruto bıraksana Naruto. üç yüz kere sen aldın Naruto.
Naruto öldüm.
Naruto, bir saniye Naruto.
Oğlum dur, hepsi burada mal mısın bir dur.
Barış abi bana.
Dönüyorum. Canımı görmüyor musun abicim?
Oha!
Ya bu şans yok ya.
Bunlar ghost'tu da güzel vurdum. Dur A V M'yi geri alayım kardeşim. <laughs>
Ha, arka. Salak arkalamak yakışıyor mu diyor.
Dur şunu şeyini deneyeceğim. Birinci şansı nasıl yapıyor?
Sasuke.
Abi bunlarda da hile var galiba. Abi canları bir ya.
Ay.
Ay.
Ne yapıyorsun?
Dur dur dur.
Ben alsanıza. Naruto beni alman lazım.
Öl
Naruto.
Abi yüz altmış yap. Ha?
<laughs>
Ha?
Burada burada.
Oha.
<laughs>
Arkadan biri geliyor. Ay! <laughs> Ne dedi?
Hoş. Bak.
Oha!
Götü, götoş mu dedi?
Kardeşim sıkmıyorum sıkmıyorum sana.
Bu göt mü dedi?
Sıksan seni öldürmüş.
Sıksan beni öldürmüş müydün?
Barış abi dur lütfen.
<laughs>
Yok yok.
Tabii sıksan seni öldürürdüm.
Beni biraz zor ama olabilir abi.
Abi ne yapıyorsun?
Ne olsun krallar, siz nasılsınız? Kusura bakma, vurduğumuz için özür dileriz abi.
İyidir abi.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Abi ne olsun.
Abim ben Sa- Sasuke abi hile sandım.
Vur.
He.
<laughs> Alın kardeşim, size de hile verelim.
Anan ananı sikeyim bu ne?
Al al. Lan adamı kaldırırsanız da şuradan.
Yo yo.
Alo. Şu adamı kaldır.
Aha. <laughs> Bu yoluna gidecek abi.
<laughs> Lan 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 kaldır kaldır adamı.
Alan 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 gel gel gel. Gel gel. Lan gel gel alan gel.
Abi ben
Vay be Legend.
Ay.
Legend bunlar adam değil oğlum, seni bıraktılar. Bunlar var ya, bunlar adam değil Legend, seni bıraktılar.
Oha lan bıraktılar onu.
Beni hile sanmışlar.
Ananı avradını nasıl yani ya? Niye düşmedin? Sana bir şey söyleyeyim mi? Demeyecek ki burada iyiyiz. Neden düşmedi ya? Sürününce de böyle gidiyoruz. Yok.
Yok sürünce
Yok biraz hızlı.
Ama C'de öyle.
Ben de bir kere dedim Barış abi.
Sakinleş sakinleş.
Hop.
Barış abi bir kere versene bana.
Barış abi sakinleş.
Barış abi.
Niye sinirleniyorsun abi?
Barış abi versene şeyi abi.
<laughs> Barış abi, Barış abi. Adam diyor ki Barış abi. <laughs> Gel gel adamı kaldır. Barış abi sakinleş diyor ya.
Abi bunu abi sen bunu siktin bıraktın abi.
Barış abi senden bir şey istesen.
<laughs> Sasuke istiyor musun lan? İki mermi hakkın var ha.
Abi mi?
Gel. İki mermi hakkın var, gel.
Ver abi. Yo dört, beş vermiştim, beş abi işte.
Tamam, hayır. Sıçarım ağzını, bombayla patlatırım havadayken yemin ederim.
Abi iyi bokmuşsun, hayırlı olsun.
Ne?
İyi bokmuşsun öyle diyorlar.
Barış abi.
Öyle mi diyorlar?
Öyle olsun. Ha, o zıpla nasıl uçuyor ya diyor.
<laughs>
Tamam.
Nasıl hızlı gidiyor?
Vurdum.
Tamam artık ver mermimi, ver
Aimbot ya adam.
I need a weapon.
silahımı, sıçarım ağzına.
Tamam.
Tava mı? Tava yapalım abi. Adamları kaldırın da tava yapalım. Tavam yok ama yumruk. Hadi siz tava, ben yumruk. Hadi go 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 go. Ben vurdum bir tane.
Abi ben bir tane baydım.
<laughs>
Naruto at
<laughs>
Dur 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 dur.
Hilem bitti, hilem bitti.
Abi isteğimizi kabul etsene.
Dur dur ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Hayır abi gelme, git git.
Yumruk yumruk yumruk. Gel buraya, gel gel.
Git abi git git. Abi hayır. Abi olmaz ki ama ya. Hayır hayır. Gerek yok, gerek yok.
Ya.
İkinci sırada. Hiç bakma.
Barış, Barış abi.
Efendim abi.
Sakinleş abi, ne yapıyorsun abi?
<laughs>
Niye sakinleşmiyorsun abi?
Abi sakinleşsene abi.
Sende tava var, ben yumrukla sizi alıyorum.
Barış abi ağrı kesici verin.
Al kardeşim, al kardeşim.
Barış abi ağrı kesici verin.
<laughs>
Barış abi. Barış abi tamam tamam gel gel. Gel gel patlat gel gel patlat gel patlat. Tamam sakin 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 sakin.
Hayır. <laughs> Gel buraya.
Kendine gel abi kendine gel. Kendine gel tamam kendine gel. Tamam kendine gel.
Oy.
Tamam yapma yeter.
Evet.
Öldürme beni yeter dur. Al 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 al.
<laughs> Çok seviliyorsunuz
Barış abi seviliyorsun.
Al.
gençler, Allah'a emanet. Baver ve Velat çok iyiler ya.
Sağ ol abi.
Sen de
<laughs> Çok iyiler lan.
kendine iyi bak Barış abi.
Oy, Allah'a emanet. Gerçekten çok iyiler.
Diyarbakır'a selam söyle abi Diyarbakır'a.
Sen de.
Diyarbakır'a selam olsun kardeşim. Abim orada lisede öğretmenlik yaptı. Severim.
Aleyküm selam saygılar abi. İyi yayınlar.
Saygılar size de. Adam çok samimi değil mi? <laughs> Dur, Yeğen sen muhabbeti duymuyordu. Şey diyor. Abi Barış abi sakinleş.
Duvara.
Barış abi sakinleş. Tamam sakin. <laughs> Çok iyiydi ya. Go go next next. Aynen sen o evi al. Üst taraf köprünün oradaki evi alman mantıklı. Efendim?
Sağ mı alacak mısınız sol mu abi?
Aracımız var abi.
Aracım var da şu evi adam. Neyse.
İki, iki kişi geldi, iki kişi geldi.
Bize mi?
Ha, iki mi squat mı? Geliyor geliyor. Yolda. Yolda.
Aa bana adam geldi bu arada.
Ben geldim.
Ama yanımızda da silah yok. Vallahi Barış abi. Hiç yok. Var mı sende?
Sen bana yumruk atıyorsun ha. O Godzilla eğer giyen adam olsaydı.
Adam var adam adam.
Nerede adam var?
Öleceğim.
Nerede Sasuke'ye geldik?
Evdeler ya.
Araç var mı? Gidelim bizimkilerin yanına gidelim gel.
Arka
Ben bir tane silah istiyorum ya.
Uzaktan vuracaklar bize, hemen şunun lootunu alalım.
arka.
Nerede?
Lan Suzuki koşuyor adam.
Arka arka arka.
Aa, adamları hileye aldı.
Bayağı vurdum, bekle.
Adamlar da var.
Bandaj atsana Suzuki biraz.
Yok yok sıfırım ben. Adamlar hileleri aldılar ya. Aha.
Tamam. Kaldırıyorum.
Ne?
Hileli adamı vurdum da bunlar güzel türlü alacak bu arada.
Tuttuk biz. Attı attı bize şey yaptı. Ana.
Ananı sikeyim, nasıl vurdu adam buraya?
Adam adam pinle, adam pinle, adam pinle.
Adamlar şu evde, şu evde aşağı.
Gel Naruto gel.
Geliyoruz.
Kalın orada, kalın orada.
Orada
Naruto var mı silah?
Adamlar sağlı sollu gelecek.
Büyük falan. Sargı.
abi var mı ki?
Kit attım, sığıya attım, sığıya attım.
O zaman soldan gelecek. Mokoko. Abi smoke var sıfır abi.
Hadi be.
Evde, evde kaçsak yapabilir.
Şurayı vurdum.
Soldaki nerede?
Soldakini bilmiyorum, onu boş ver.
Bot bunlar okey.
Bunlar bot bot.
Ay!
Oy Barış abi aldın mı onları?
Ya senin bot taklidini.
Ay! <laughs> Dur dur dur, o ile öyle kullanılmaz kardeşim. Sal bana, sal bana. Neredeler, neredeler? Pinat.
Ya bot taklidi yapıyor ya. Utanmaz adam.
Aa, oğlum adam var ya.
Ona mı inandın?
Adamlar ağlıyor şu an, kırıyor bilgisayar kırıyor. Yemin ediyorum sana. Adamlar diyor ki ay sokim biz nasıl böyle bir mal. Lan.
Kötüler.
Naruto gel bana. Naruto öldüm bu arada Naruto.
Alın.
Canım bir mi? Canım bir bu arada. Var mı başka bir Naruto?
Al abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey <laughs> söyleyeyim mi? Ben çok...
Gördüm gördüm. Ben ben sol var ya.
Bir adam daha geliyor. Attım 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 attım. Sana da iyi attım, al.
Attım attım ben attım abi onu.
Hah.
Aldım aldım abi. Ben de aldım.
Var ya Barış abi sakinleş, yemin ediyorum Barış abi sakinleş. altı x attım, dört x attım, beş bandaj attım. Sen o kayanın üzerine kalsana biraz daha. Lan canı çok az.
Bitireceğim bitireceğim.
Aldım aldım aldım.
Abi mükemmel vurdum. Var ya. Tarihe girecek vuruştu.
Süper.
Helal.
Adam ta arkası döne ya, ben gittim diğer taraftan geldim oğlum. Nerede nerede Kong Kong nerede?
Abi öldü.
Oğlum Kong çok ileride, yürü yürü.
Abi.
Kristal lazım bize.
Aa.
Aha burada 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 burada.
Ne?
Bir.
Abi ben alamıyorum lan, çantam boş.
Üç, üç tane aldım.
Hiçbirini alamadım.
Gel siz alın bunları. Sasuke.
Oha çok var.
Naruto daha var var. Bende dört tane var. Gerek yok başka benim almama. Tik.
Ha adam var.
Aha. A V M değil mi o?
Aha abi
Ben mi yanlış duydum?
evet evet.
Ben anlamıyorum sizi.
Kardeşim bize A V M lazım.
Burada.
Abi burada burada Barış abi.
Tamam.
Aa, abi bir daha attı bir daha attı kristal. Gidip alayım mı ben?
A V M var A V M.
Vallahi bilmiyorum, bakılabilir. Dur.
Yanlış attım.
Ben dönüyorum kardeşim. A V M'mi aldıysam. Ne oluyor? Lan hile.
Aa onda da var.
Kardeşim o hile öyle değil. Böyle kullanılır. Bunda bu topla. Aha üç tane var bunda. Tamam bu almış, bu almış, bu almış.
Adam var.
Loot'u bu almış.
Geri döndüm ben.
Vay şerefsiz. Onu havadayken havadakini vursam var ya mükemmel olur. Denedim de yemedi. Sol üstte fena fight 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 fight.
Bıçak alayım mı abi? Ketleri falan da alır belki.
Oha. Ha bunlar da değil ya bak.
Lan. Kardeşim kimin hilesi daha iyi görelim. Diğer adam A V M yer mi? Bu ne yapıyor? Oy! <laughs>
Oha!
Kardeşim benim be. Siz nesiniz ya? Kardeşim like at, beğen.
Oy.
Ulan daha demeyecek anıyordum ha. Adam bir tanesini böyle havada vursam diye. Lan gördüm adamı.
Heh.
Niye sıkmadı?
Şaka yapıyorum.
Ay!
Burada.
Hile. Hile.
<laughs>
Ya vurdum bir tane.
Oh.
Bıçakla V S atıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dur. Lan dur. Vallahi beni baydı bu.
Ne?
Dur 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 dur. Lan Naruto.
Harbiden. Harbiden sen bıçak atıyordun adamlar dibinde.
Ama ben attım. Ben de bir tanesini
Bir tanesini attı, bir
Baya.
attım ya burada.
tanesini attı.
Baya.
<laughs>
Ben attım. Ulan Naruto. Ulan Naruto.
Oğlum. TikTok'a.
Barış abi o vuruştan sonra ben...
İyi.
Son iki adam kaldı. Bunlar bayağı A V M yer. Ben size bir şey söyleyeyim. Şu drop'a baktınız mı Yeis? Baksana.
Ha kayanın arkasında galiba abi.
Geldim abi de buraya.
Direkt karşındaki kayanın aynen bu bu sağ sağ sağ. Ha.
Evet, değilmiş abi.
Bunlar yatıyor.
Ne, ne boş insansın ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bayağı aha gördüm. Ya abart abarttım artık, abarttım.
Heh, onda yani.
İçeriler abi iki. Oo.
O zaman onda da hile var abi. Ağaçtaydı o nasıl şey oldu?
Evet.
İkiler.
Hile olabilir abi onda da.
Yok bu binanın üzerine çıkmam.
Ağaçta <laughs> Var var.
Dur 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 dur. Çıkılabiliyor mu? Bakacağım ona. Dur, çıkılacak bir yer yok galiba. Ya oğlum çok hızlı koşuyorum.
Aga.
Oy.
<laughs> Yeis gel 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 gel. Al al.
Deli ettim adamları deli.
Ver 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 ver. Dur, dur bekle bekle abi ver bana.
Yeis gel gel gel.
Bekle, bekle orta.
Oğlum ben dur ben de deli edeceğim. Oğlum o neydi? Adam var ya oturdu bizi izliyor şu an.
<laughs>
Ya izle izle. Zayıf oyuncular izle abi bak.
<laughs> Alo alo.
Yok yok.
إيه يا اسطى إيه يا اسطى الحاجات دي؟
La la ame.
Ay çok kötü abi.
Ama.
Ay.
طب إيه يا اسطى النمو ده يا اسطى؟
Yiğit abi bana ver ya.
يا اسطى ده مش حد، إيه ده يا ابني؟
Yiğit abi ver.
ماشي أنا جاي.
Ne yapıyor? Seni izliyor var ya, seni izliyor.
Şu ne bileyim öyle.
Oğlum adam da vur artık diyorum al.
<laughs>
Adam seni izliyor. Yemin ediyorum adam artık beni öldür diye yalvarıyordu sana. <laughs> Ara, Araplar bile bize hastaydı, yapacak bir şey yok ya. Arkadaşlar gerçekten efsaneydi. Sağlam bir beğeni bekliyorum ciddi anlamda. Devam olarak bundan bu oyunu yani bu modu atmaya devam edecek. Tabi yorumlara siz fikirlerinizi belirlirseniz belirlersiniz. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip abone olduktan sonra tüm bildirimleri açabilirsiniz. üç milyon abone olmamıza az kaldı. Tam gaz abone olup destek olabilirsiniz bu yolda. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyin derim. Onun yanı sırasında ekibin de kanalları açıklama kısmında olur. Onların da kanalına abone olup onları destekleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Instagram, TikTok takip edin. Instagram, TikTok boş ver. Instagram önemli.